Ekolojistler, farklı etnik yapılar. Bunların hepsi bizim parti çatımızda var ve biz geçmiş dönem belediye yönetimlerinde de bunları gerçekleştirdik. Örneğin 2000 pardon 99 sonrası kazandığımız bütün belediyelerin yönetim mekanizması üç aşağı beş yukarı böyleydi. Dolayısıyla esasen burada ittifaka karşı bariyerlerin oluşması nedeni bu zihniyetin kabul edilmeyişiydi, kabul görmeyişiydi. Şöyle kurgulanmış arkadaşlar, belediyeler bir emlak ofisi, bir aile şirketi, bir müteahhitlik firması gibi kurgulanmış ve öyle yönetilmek isteniyor. Şimdi bu zihniyet bahsettiğimiz çoğulcu, kentin bütün dinamiklerini kapsayan ve kentin bütün dinamikleriyle belediye yönetme arzusunda olan bu yapı, bu tahayyül arkadaşları tabiri caizse ürküttü. Şöyle ürküttü, şunu dediler: belediyeler bizim aile şirketlerimizdir. Biz nasıl birileriyle paylaşabiliriz? İşçilerle, emekçilerle, esnaflarla, kadınlarla, ekolojistlerle bunu paylaşabilmemiz mümkün değil dediler ve ittifaka yanaşmadılar. Bu konuda çok daha fazla uzatmadan bir şey söyleyeyim. Müthiş bir dezenformasyon var. Müthiş bir algı yaratma yöntemi var. Şu söyleniyor, işte DEM Parti şunu istedi, bunu istedi. Bunlardan dolayı ittifak gerçekleşmedi. Bütün Adana kamuoyunun çok net olarak bilmesi lazım. İçtenlikle söylüyoruz. Bizim hiçbir kişisel isteğimiz ve beklentimiz olmadı. Altını çizerek söylüyorum. Parti çıkarı, dar bir parti çıkarı doğrultusunda hiçbir kişisel ve grup çıkarı doğrultusunda bir beklentimiz olmadı. Bir zümrenin çıkarı doğrultusunda beklentimiz olmadı.
Yani bura bir rant kapısı da biz burayı birlikte bölüşelim, birlikte paylaşalım mantığı yok.
Yok. Eğer öyle olsaydı biz sadece kendi adımıza, kendi partimiz adına bir pazarlık süreci içerisine girerdik ve dar partilerin ittifakından bahsederdik. Ama dikkat ederseniz biz kent uzlaşısı dedik. Kent uzlaşısından kastımız kentin bütün dinamiklerinin belediye yönetimine yansıtılmasıydı. Rengini, biçimini ve yönetim anlayışını yansıtmasıydı. Esasen kabul görmeyen problem olarak görülen şey budur. Yoksa bizim şu belediye başkan yardımcısı olacak, falancası belediye meclis üyesi olacak, filancası bilmem şu bürokratik organda yer alacak gibi problemlerle ya da gibi nedenlerle ittifak arayışımız ya da ittifak bozmamız söz konusu olmamıştır. Biz bir felsefeden, bir yaşam tarzından, bir kent tahayyülünden bahsettik. Arkadaşların da kabul etmediği, yanaşmadığı, gerçekten içlerine sindiremediği buydu. Çünkü tekrar tekrar söyleyeyim, onlar için belediye bir aile şirketidir, bir emlak ofisidir ve bir müteahhitlik firmasıdır. Bir zümrenin çıkarları doğrultusunda kullanılan bir organdır.
Kentlerimizin bu halde olmasının, bu perişanlıkla yaşıyor olmasının nedeni de budur.
Evet. Mesela çok güzel dediniz. Belediyeler, onlar bir müteahhitlik şirketi. Yani kamu kaynaklarıyla eş, dost, yandaş, kandaş zengin olsun diye yapılmış bir organizasyon olarak görüyorlar. Şimdi benim merak ettiğim şu. Ben yıllardır bu siyasi hareketi çalışmalarını takip ediyorum. Özellikle 2014 seçimleriydi. Ayhan Bilgen şimdi bağımsız Kars adayınız. Bir ara partide eş genel başkan yardım böyle bir yaptı.
Evet, yardımcılık yaptı, grup sözcülüğü yaptı. Evet.
Şimdi Seyhan Belediye Başkan adayıydı. Zeydan Karalar kazanmıştı. Zeydan Karalar 136 bin oy almıştı. Dem HADEP'ti o zaman. O da 64 bin civarında oy almıştı. Sadece Seyhan ilçesi için söylüyorum. Sonra Selahattin Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı olduğu 2018 seçimlerine bakıyoruz. Selahattin Demirtaş 119.519 oy almış Adana'da. Aynı seçimde milletvekilliğinde de HADEP 183 bin oy almış. Ben o tarihi de çok iyi hatırlıyorum. Üçüncü milletvekili Adana'da kıl payı kaçmıştım.
Kıl payı kaçmış. Doğru.
Ondan sonra tabii 7 Haziran'dan 1 Kasım'a kadar Türkiye'de bir